Merhaba arkadaşlar, Eğitim Vadisi yayınlarından hazırlamış olduğum üçgende alandan 3. derse devam ediyoruz. Burada alanın sinüs alan formülü diye bir formülümüz arkadaşlar. İkinci maddemiz arkadaşlar bu şekilde sinüs alan formülünden ABC üçgenin alanını bulabiliriz. Nedir sinüs alan formülü? 1 bölü 2 çarpı B çarpı C çarpı aradaki açının sinüsüdür diyoruz arkadaşlar. 1 bölü 2 çarpı B çarpı C çarpı aradaki açının sinüsü. Veya şu açıya göre de A çarpı B aradaki açı arkadaşlar. Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi ilk örneğimizden başlıyoruz. Şimdi bu örnekte arkadaşlar ne yaparız? Formülümüz, alan formülümüz neymiş? 1 bölü 2 çarpı 8 çarpı 15 çarpı sinüs aradaki açı nedir? Sinüs 150. Burada sinüs 150 nedir onu anlatayım. Şu şekilde düşündüğümüz zaman 150 dereceyi şu şekilde ikinci bölgeye gelir. 150 derece arkadaşlar. İkinci bölgede bütün sınıf kara tahtada coşar diye bir şeyimiz var trigonometride. İkinci bölgede nedir? Sinüs artıdır arkadaşlar. Sinüs ikinci bölgede artı. Şimdi sinüs artı sinüs 30'a eşittir. Yani şu ifade nedir? Sinüs 30'a eşittir. Sinüs 30 da alan eşittir. 1 bölü 2 çarpı 8 çarpı 15 çarpı sinüs 30 1 bölü 2 eşittir arkadaşlar. Şimdi biraz sadeleştirme yapacak olursak şu 1 bölü 2, 2 tane 1 bölü 2 ne yapar? 8 ile sadeleşirse burada 2 kalır. 2 çarpı 15'ten 30 santimetre kare olarak alanı buluruz. Diyelim ki biz bu formülü bilmeseydik ne yapardık? Şöyle yapardık arkadaşlar. Çizerdik şu şekilde. 8'e 15. Şurası 150 dereceye. Ne yapardık? Bir dik oluşturmaya, yani taban çarpı yükseklik bölü 2'den yapmaya çalışırdık. Şurada bir dik üçgen oluştururduk arkadaşlar. Uzantısından. 15'in uzantısından şöyle bir dik üçgen oluşturduk. Burası 150 derece ise şurası ne olurdu? 30 derece olurdu arkadaşlar. 30'un karşısı hipotenüsün yarısından yüksekliğimizi 4 bulurduk. Şimdi işimiz artık kolay. Neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 değil mi? Alan eşittir. Taban 15 çarpı yükseklik bölü 2'den yine 30 santimetre kareyi bulabilirdik arkadaşlar. Geçiyorum. Ne diyor? ABC üçgenin alanı en çok kaçtır? Arkadaşlar 8 çarpı 14'ten alan formülü ne? 1 bölü 2 8 çarpı 14. Sinüs aradaki açı. Arkadaşlar sinüsün en büyük olduğu yerde bura alanı en büyüktür. Sinüsün alabileceği en büyük değer bir sinüs alfanın alabileceği en büyük değer arkadaşlar 1'dir. Yani sinüs alfa eksi 1 ile 1 arasında değerler alır. Alabileceği en büyük değer 1'dir. O yüzden biz burayı ne yapacağız? 1 diyeceğiz. Veya şurayı 90 derece alırsak sinüs 90 zaten 1'dir. Öyle de diyebiliriz. Buradan ne yapar? 8 ile 2 sadeleşir 4. 4 çarpı 14'ten 28 56 olarak en fazla alanı bulmuş oluruz arkadaşlar. Geçiyoruz.
Ne diyor? 90 derece verilmiş. X verilmiş. Alan ABD eşittir ADC. He. Şu iki alan birbirine eşitmiş. İkisini SS diyorum. Arkadaşlar iki alan birbirine eşitse şu orta kenarına ne diyelim? K diyelim. İki kere ne yapalım? Sinüs alan formülünü kullanıp eşitleyelim bu iki alanı. 1 bölü 2 çarpı neydi? 6 çarpı K çarpı aradaki açının sinüsü sinüs 90 eşittir. 1 bölü 2 çarpı K çarpı X aradaki açının sinüsü sinüs 30. 30 diyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradaki K'lar zaten birbirini götürüyor. Sinüs 90 bir önceki derste söylemiştim, bir önceki soruda 1 demiştim. 1 diyelim şunun yerine. Ne olur? 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 1 eşittir. 1 bölü 2 çarpı sinüs 30 nedir? 1 bölü 2. Onu da söylemiştik. Çarpı x. Bu işlemleri yapacak olursak şu 1 bölü 2'ler zaten birbirini götürür. Şuradaki 2 de karşıya çarpı geçerse x dediğimiz nedir arkadaşlar? 12 olarak bulmuş oluruz. X eşittir 12'dir. Geçiyoruz. ABC ve DBF birer üçgen. Tamam. Alan AEF. AEF şurası ile DEC yani şurası. Bu iki alan birbirine eşitmiş arkadaşlar. Şurada sayılar da verilmiş. Tamam, o sayıları tekrar etmene gerek yok. Yukarıda verilenlere göre AF X kaç santimetredir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle düşünün. Şu alanda A desek. Bakın. Sinüs alan formülünden şöyle düşünün. Şu üçgenin alanı ile aradaki açı şu, görüyorsunuz değil mi? Şöyle yapın. Şu üçgenin alanı nedir? Birbirine nedir? İkisi de A artı S olduğu için birbirine eşittir. İşte sinüs alan formülünden bu iki eşitliği ne yapacağız? Bu yeşil ve sarı ile birbirine eşitlediğim üçgenleri alan olarak birbirlerine eşitleyeceğim şimdi arkadaşlar. Şu aradaki açıda alfa diyeyim. 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı, önce yeşili yazıyorum. 6 çarpı 9 artı x. Aradaki açı sinüs sinüs alfa eşittir. 1 bölü 2 çarpı 9 çarpı 10. Aradaki açı sinüs alfa. Gördüğünüz üzere zaten sinüs alfa birbirine götürüyor arkadaşlar. Şu 1 bölü 2'ler de birbirine götürür. Hatta farklı bir renkte götürelim şöyle. Güzel. Burası ne oldu? Sol taraf, sağ taraf 90 oldu. Sol tarafta içeri şöyle bir dağıtalım arkadaşlar. 6 kere 9 54. 54 artı 6x yapalım. 54'ü karşıya x atarsak Aslında direkt 6 ile 90'ı sadeleştirebilirdik ya. Neyse böyle devam edelim. 54'e karşı eksi atalım. 36. X eşittir buradan 6 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. 6'yı sadeleştirseydik 96'ya bölseydik 15, 9'da x atsaydık 6 çıkardı yine. Yani cevabımız x'imiz nedir? 6'dır arkadaşlar. 15 derece verilmiş, 15 derece verilmiş. AB'de 5 verilmiş. Hemen 15 15'ten şurası nedir? 30'dur. Burası 30 ise 30'un karşısı 5 ise hemen hipotenüsü 10'u yapıştırıyoruz. Burada ikizkenarlık olduğu için şuraya da 10 diyebiliriz. Alan DBC diyor. DBC. Arkadaşlar alan DBC'yi hiç sinüs alan formülüne falan gerek yok. Şunla şu 10'un çarpımının yarısından yapabiliriz. Alan eşittir. Ne oluyor? 5 çarpı 10 bölü 2'den taban çarpı yükseklik bölü 2'den arkadaşlar 25 olarak alanı buluruz. Devam edelim. 75 derece verilmiş. 30 derece verilmiş. Tamam, eyvallah. BC'de 8 verilmiş arkadaşlar. Alan ABC'yi soruyor. Hemen ne yapacağız? Şu 75'ten bir yükseklik inersek hemen neyi elde etmiş oluruz? 30, 60, 90 üçgenini elde etmiş oluruz arkadaşlar. 30, 60, 90. Yani şurası da 15 derece olur. O zaman 8 ise arkadaşlar, burası 8 ise 30'un karşısı nedir? Hipotenüsün yarısı burası 4 olmuş olur arkadaşlar. Tabanı nasıl bulacağız arkadaşlar? 30 burası nedir? Aynı zamanda 30 75 ise şurası da 75 derecedir. Yani nedir? Şu BC kenarıyla AC kenarı nedir arkadaşlar? İkizkenardır arkadaşlar. İkizkenar. O yüzden burası da nedir? 8'dir. Alan ABC ne yapacak arkadaşlar? Alan ABC diyoruz. Eşittir. 4 çarpı 8 bölü 2'den 16 olarak cevap bulmuş olacağız. Geçiyoruz. ABC bir üçgen. Görüyoruz zaten. BAC 105 derece demiş. Tamam. 30 derece DAE. Şurası 30 derece. Şuranın tamamı da şöyle maviyle göstereyim. 105 derece. Şöyle kenara yazayım ki karışmasın arkadaşlar. 30 derece verilmiş. AD eşittir AE. İkizkenarlık da var. Güzel. 3 cm BD'yi verilmiş. EC'yi de 12 cm verilmiş. Alan ADE'yi soruyor. Tamam. Sorumuz bu. Şimdi bunu nasıl yaparız? 30 derece. Arkadaşlar 105 dereceden 30 derece çıkartırsak ne olur? 75 derece değil mi? Ben şimdi bakın şöyle yapıyorum. Şuraya A dersem Şuraya ne demem lazım arkadaşlar? 75 eksi A demem gerekmiyor mu? Topladığım zaman 75'i vermesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ikizkenar üçgenden şu açıyla şu açı birbirine eşittir arkadaşlar. Yani 75'er derecedir. Doğru mu? Doğru dediğinizi duyuyorum şu anda. 75'er derece. Şimdi arkadaşlar burası 75 derece ise şurası, biraz büyüteyim daha net gözüksün. Burası 75 derece ise şurası nedir? 75 eksi A'dır. He. Burası 75 eksi A ise şurası A'dır. Şimdi ben buradan neyi görüyorum? Şuralarda KK diyelim. Bakın arkadaşlar burada A 75 eksi A var şu üçgende. Hatta göstereyim arkadaşlar. Şu üçgende ne var? Şu çizdiğim üçgende. Bu mavi üçgenle diğer üçgende çizeyim. Net gözüksün. Şu yeşil üçgen nedir arkadaşlar? İki açısı eşitse, bir üçgende iki açı eşitse arkadaşlar nedir? Mavi ile yeşil birbirine benzerdir diyoruz. Şimdi benzerliği kenara yazalım. Şuraya şöyle biraz alayım, yazayım. A'nın karşısında ne var burada? ABD'de 3 var. 3'ün. Burada A'nın karşısında ne var? K var. Eşittir. Başka 75 eksi A'nın karşısında ne var? K var. Yani şunu bahsediyorum. Bölü. Burada 75 eksi A'nın karşısında ne var? 12 var. İçler dışlar çarpımı yaparsak K kare eşittir 36'dan K eşittir buradan 6 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Geçiyoruz. Ne diyor? Üç kenarın uzunluğu verilen üçgenin alanı. Yani Heron formülünü diyor. A artı B artı C çevre yani 2U'dur. Bunu aslında bir yerde daha anlatmıştım arkadaşlar. Yani çevreye biz 2U diyoruz. A artı B artı C yani çevrenin yarısına da ne diyoruz? Yarı çevreye de U diyoruz. Biz bu U'yu formülde kullanacağız. Şimdi arkadaşlar formülümüz ne diyor? Parantez içinde aslında altta yazıyor da ben bir daha yazayım yani. Alışkanlık olsun, el alışkanlığı olsun arkadaşlar. Bazen öyle olur ki yazmak iyidir. Beyin sustuğu anda el çalışmaya devam eder. Bazen öyle refleksen yazarsınız cevabı yani öyle söyleyeyim. O yüzden yazmak iyidir. Şimdi U, çevreyi buldunuz U çarpı. U'dan bütün kenarları çıkartacaksınız. A'yı çıkartacaksınız. B'yi çıkartacaksınız. Ve C'yi çıkartacaksınız arkadaşlar. U formülünüz bu. Tamam. Şimdi ne yapalım? Soru çözelim arkadaşlar. Önce bir U'yu bulalım. U eşittir neydi? 7 artı 8 artı 9'un yarısıymış. U dediğimiz bu. Topluyoruz. 15, 24 bölü 2'den 12. U'muz 12. Şimdi formülümüzü yazalım.
Alan ABC'nin formülünü yazıyorum şimdi bakın. U'yu yazdım 12 çarpı U'dan bütün kenarları çıkartacağım. 12'den 7 çıkarsa 5. 12'den 8 çıkarsa 4. 12'den 9 çıkarsa 3. Bu şekilde yazacağım. Şimdi kökten çıkartacağız arkadaşlar. Çıkabildiği kadar çıkartacağız tabii ki. Şu 12 ile 3'ün çarpımı 36'dır. Dışarıya nasıl çıkar? 36. 6 diye çıkar. 4 de zaten 2 diye çıkar. Bir 5'in eşini bulamadık. O yüzden 5 içeride kalır arkadaşlar. Yani 12 kök 5 olarak cevabı, bu alanı bulmuş oluruz arkadaşlar. Alan 12 kök 5'tir diyoruz. Santimetre kare. Devam edelim. Yukarıda verilenlere göre A noktasının BC kenarına olan uzaklığı. Şu yüksekliği istiyor değil mi? Şimdi yüksekliği bulmamız için neyi bilmemiz lazım? Şimdi burada alanı bilmemiz lazım arkadaşlar. Yani alan nedir? H çarpı 39 bölü 2 bize alanı verecek. Yani şöyle alan ABC. ABC üçgeni nedir? H çarpı 39 bölü 2. Alanı veriyor, doğru mu? Biz alanı başka bir yoldan bulup da şuraya yerine yerleştirirsek H'ı yüksekliği buluruz. Alanı başka bir yoldan nasıl buluruz? Üç kenar belliyse arkadaşlar nedir? Alanı U formunda bulabiliriz. U eşittir diyelim. 25 artı 40 artı 39 bölü 2. Evet, bunları toplayalım. 64 104 bölü 2'den 104 bölü 2 52. Doğru mu arkadaşlar? Doğru mu yaptım mı? Yanlışlık olmasın. 40 64, evet 40 daha 104 bölü 2'den 52 çıkar. Tamam. Şimdi alan formülünü yazalım. Alan ABC. Neydi alanımız? U yani 52. Sonra 52'den hepsini çıkartacağız. 52'den 40'ı çıkartırsak 12. 39 çıkartsak 13, güzel. 25 çıkartırsak 27. Şimdi arkadaşlar eşini bulduklarımızı hep ne yapacağız? Dışarı çıkartacağız. Şimdi bakalım. Biraz çarpanlarını ayırırsak eş her ikişer tanesinden birini çıkartacağız değil mi? 52 mesela 13 çarpı 4 diye ayıralım. 12'yi 4 çarpı 3 diye ayıralım. Bakın 13 eşini buldum ya, o yüzden 13 çarpı 4 diye yazıyorum. 27'yi de 3 çarpı 9 diye ayıralım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi eş bulma olayına başlayalım. 13 13 eş, o zaman çıktı. 4 4 eş, o zaman bir tane çıktı. 3 3 eş, bir tane çıktı. 9'un karekökü zaten 3. Eş. Evet, bunların çarpımı bizim için cevap. 3 kere 3 9, 9 kere 3 9 kere 3 pardon 3 kere 3 9, 9 kere 4 36 değil mi? 13 çarpı 36. Şu 13 ile çarpmayacağım çünkü yukarıda alanda şu vardı. H çarpı 39 bölü 2'de 13, yani 39'un içinde 13 çarpanı var ya, onu kullanacağım şimdi. 13 çarpı 36'yı eşitleyeceğim bu alanı. Şundan şunu sadeleştireceğim arkadaşlar. Ne yaptı? 3 kaldı. 36 ile 3'ü sadeleştireceğim arkadaşlar. Buradan ne yaptı? 12 yaptı. 2'yi çarpı olarak atarsam h eşittir ne yapar? 24 olarak yüksekliği bulmuş oluruz arkadaşlar. 24. Hatta şurası neymiş? 24. Yani 7, 24, 25 üçgeni varmış. Bakın burada. 7, 24, 25 üçgeni varmış. Burada da başka bir özel üçgen vardır. Yani bizim yüksekliğimiz 24'tür diyoruz arkadaşlar. Evet. Dersimizin burada sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler diliyorum.